Ben bunu sevmedim. Ekranımın da bunun <laughs> olmasını istemiyorum.
Bu da seni sevmiyorum.
<laughs> Ama sarı kırmızı olsaydı olabilirdi.
O zaman kendine bir araba alacaksın.
Çok mantıklı. Dedik ki yaz bitmeden bir Ege turu yapalım.
Ben bu videoda yokum ama.
Nasıl yoksun? Buradasın işte, burada oturuyorsun.
Kendi kendine anlat. Ben videoda yokum.
Hayır. Hayır. Bu videoda varsın. Beraber yapıyoruz. Dedik ki yazın bitmesine ramak kala küçük çaplı bir Ege tatili yapıyoruz. Böyle Saroz'dan çıktık. Şimdi Küçükkuyu'dayız. Birkaç gün burada geçireceğiz. Sonra ufak ufak geze geze sahil turu yapacağız.
Akçay'a gidiyoruz.
Akçay'a gidiyoruz. Sıcak bir Ekim ayındayız.
Şimdi o yeşil yol nerede başlıyordu ya?
Burası yeşil yol komple.
Hayır, tabela yok.
70'le gideceksin.
Ben 110'la gidiyorum.
Böyle Küçükkuyu, Akçay, Ayvalık arasında yeşil yol diye tabir ettikleri bir yol var. Burada standart olarak 70'le, hayır, 70'le gittiğiniz zaman hiçbir kırmızı ışığa takılmıyorsunuz.
Ağaçlar var.
Hep yeşil ışıkta geçiyorsunuz. O yüzden hız sınırlarına dikkat edelim.
Bize hep yeşil.
Hava güzel ama. Bugün denize girdim, denize girmedi. Halbuki çok güzeldi.
Tam detayını bilmiyorum onun da hatırladığım kadarıyla ondan sıcak su çıkıyor.
Şu kayadan mı?
Aha, denizin ortasında kaya, öyle küçük bir kaya, sıcak su çıkıyor.
Ona ne deniyor biliyor musun?
Yani bu alanın ben bu yapılmadan önceki halini biliyorum. Böyle meydan falan yoktu, kaldırım yoktu. Daha küçük bir butik bir yerde Akçay sahil. Ona böyle erişebiliyordun yani.
Peki yerden kaynayarak çıkan suya ne deniyor biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Pınar deniyor işte.
Ay neymiş? <laughs>
Pınar. Pınar deniyor. Balık ekmek istedi canım.
Balık ekmek mi yiyoruz?
Senin canın çekti. Ben sana eşlik edeceğim.
Yemediğine pişman mısın? Haydi.
Ben başka şeyler yiyeceğim.
Diyorsun. İmrenirim ama. Gözüm kalırsa?
Sen bunu yedin, hakkın bitti.
Ya yok öyle bir şey.
Bayıldın.
Evet.
Sıcacık. Balık yemeyeceğim diyen arkadaş.
Dayanamadım. Ya nugget gibi yapmış.
<laughs> Çok güzel ama değil mi?
Çok güzel olmuş ya.
Dedim sana ben.
Bir de hafif büyük o da hamsi bak burada.
Evet. Ve laf aramızda kalsın çok bol porsiyonu. Koca tabak geliyor ya.
Şimdi bunu izleyecekler.
Aha.
Ve yavrum bir daha vermeyecekler.
<laughs> Ya tamam, aramızda kalsın.
Söyleme. Bol deme. Ucuz deme.
<laughs> Demedim demedim. <laughs> Afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun.
Yunus zannettiğim şey.
Pervane.
Hayır. İnsan yüzüyor. Nasıl görmüyorum artık sen düşün. Adamın biri sırt üstü yüzüyormuş. Ve ben onu bu mesafeden Yunus zannediyorum. Afiyet olsun. <laughs> Kadın ve erkek davranışı. Bayılıyorum böyle yerleri gezmeye. <laughs> Sen? Peki sen? Peki sen? Söyle, söyle.
Ben arabaya doğru yürüyorum.
Ya Şafak ya.
Amca da sevmiyor.
Ben çok seviyorum.
Amca da sevmiyor. Amcayı çektin mi?
Ne var gezseydik?
Amca çek, amca da çek. Amca bayılıyor buraları gezmeye. Şimdi şundan yiyeceğiz. <laughs> Nihai sonuç bu. Evet. Akçay'da sushi çiğ köfte. <laughs>
<laughs> Sushi yiyoruz ama çiğ köfte şeklinde. Biz daha evvel gelmiştik. Çok beğenmiştik. Bir kere daha geldik şimdi.
Kivi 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 kivi.
Ne çok seviyorsun kivi çayı ya.
Kivi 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 kivi.
Şöyle normal çay varken.
Rengine bak, rengine gel gel.
Evet.
Erotik.
<laughs> Şapşal mısın?
Sen bir de muz çayı içerken gör.
Muz çayı ne oğlum? Muz çayı diye bir şey mi var? Allah Allah.
Var, görselini koyayım da gör. İçtin mi?
Ne tarafa koyacaksın? Şuraya mı? Tam şuraya. Şimdi ne içiyorsun?
Şimdi meyveleri içtim.
<laughs> Sıra neye geldi?
Kuşburnu. Kuşburnu.
Kuşburnuna mı?
Doğruyu buldum.
Oo, ne oldu? Doğru yolu mu buldun?
Senin gibi fakirleş.
Artık üçüncü de <laughs> doğru yolun <laughs> gerçek çay olduğunu mu öğrendin?
Fakir. Param bitti.
<laughs> Ne içtin sen şimdi? Kivi içtin, kuşburnu içtin.
Kivi içtim, kuşburnu içtim. Param bitince çay artık.
Hey, Altınoluk'tayız. Ne oluyor Şafak'cığım? Eğleniyorlar.
Para provası var herhalde. Bok var waffle'la. Ne alakası var waffle'la kumpirin patatesin ya. Öğrenmişler.
Kaz Dağı ya da İda Dağı, Edremit Körfezi'nin kuzeyinde Çanakkale ve Balıkesir illeri arasında yer alan bir dağ. Kaz Dağları, Alp Dağları'ndan sonra dünyanın ikinci oksijen oranından en bol bölgesi olarak yer alıyormuş. Kaz Dağları'nın en yüksek tepesi Güre'de bulunuyor, 1772 metre yüksekliğinde. Bu bölge birçok efsanevi olaya da tanık olmuş. Birçok efsanevi hikayeleri de var. Sarı Kız hikayesi, Hasan Boğuldu Şelalesi. Bunlar hep burada efsaneleşmiş bazı hikayeler. Ve Zeus'un da burada İda Dağı'nda doğduğu ileri sürülüyor. Bu açıdan Yunan mitolojisi açısından da oldukça önemli bir yere sahip Kaz Dağları. Homeros'un İlyada destanında bin pınar İda olarak geçmekte burası. Homeros'un İlyada'da bol pınarlı vahşi hayvanların anası olarak bu İda Dağı sık sık bahsediliyor. Efsaneye göre Hera, Afrodit ve Athena'nın katıldıkları Truva Savaşı'na yol açan o meşhur güzellik yarışması da burada yapılmış. Tanrılar Truva Savaşı'nı burada izlemiş ve Afrodit ilk kez burada aşık olmuş. Küçükkuyu'nun kuzeyinde Adatepe köyü var. Buraya da gitmek istiyoruz. Burada Zeus Altarı isimli bir tapınak bulunuyor. Rivayete göre de Zeus bu tepede Afrodit'le sevişmiş ve bir yandan da bu savaşı yönetmiş. Şafak Bey, neden acaba erkekler incik boncuk sevmez? Sorabilir miyim size? Yani ben şuralara böyle kendimi atmak isterken siz neden?
Zamanı var. Zamanı var, zamanı var.
<laughs> Ya.
Her zaman olmuyor.
Ama çoğunlukla sevmiyorsunuz siz de.
Geziyorsunuz. Siz iş olsun diye geziyorsunuz. Biz ihtiyacımız olduğu zaman geziyoruz.
Ne kadar çok çeşit varmış. Bir ton alışveriş yaptım. Yine beni durduramadın. Gene bir ton alışveriş yaptım.
Hadi arabaya.
Hadi. Ne yiyoruz şimdi?
Kokoreç. Yol üstü kokoreç.
Sürekli yiyoruz ya.
Yol üstü kokoreç yiyeceğiz.
Aa, ama adı güzelmiş. Bakalım tadı da güzel mi?
Arabadan izin aldın mı çekmek için?
Evet. Buldun gene damağına göre bir şey.
Kokoreç yiyeceğiz. Ayvalık tostu diye niyet ettik.
Aa, Ayvalık tostunu da yiyeceğiz ama. Yani yine Ayvalık tostu yiyoruz.
Nerene yiyeceksin ya?
Ayvalık dışında bir yerde.
Nasıl yiyeceksin Ayvalık?
Yarın yerim.
Patlıcanlı gözleme.
Patlıcanlı gözleme. Adatepe'de. Gözleme vereyim mi?
Yok yok ben kilo
Azıcık kadın gözlüğü olacak ama. Allah. Kırmadın değil mi?
işte
Yakıştı. Ama kusura bakma. Bir gözlüğümü daha senin için telef edemem.
gelsin kuzu da.
Kuzu mu? Kuzu mu yiyorsun sen?
Şöyle elleri bak daha böyle böyle basamıyor.
Yapma şunu işte, günah.
Baytak baytak gel.
Ama günah.
Sen onu şimdi üzerine kekik döküp yiyeceksin.
Ya hayır hayır, günah. Yedirmem.
Gelirken ne ya? Yolda.
Yemedim, yemedim.
Allah'tan çektim bugün.
Hayır hayır hayır, yemedim yemedim.
Kapat.
Gene şey mi içmeye geldin?
Kivi.
Kivi mi?
Paramız bitene kadar kivi.
İçinden kivi ağacı çıkacak senin ya.
Paramız bittikten sonra çay.
Kivi olmasa kuşburnu. Çay. <laughs> Sanırsın kivi de şey pahalı.
Hadi kapat. Kapat, dövecekler bizi, kapat.
Nereye geldik?
Adatepe köyüne.
Ne yiyeceğiz?
Bok değil mi?
<laughs> Deme, çok ayıp. Hadi in in.
Patlıcanlı gözleme.
Kadınlar bizi bekliyor dışarıda.
Çileği çok seviyorum da.
Alalım.
Bu YouTube'da şey videoları gördüm ya.
Ne?
Gözenekler içinde örümcekler, kurtlar.
Ay yapma, evet doğru.
Dedi. Katran sabunu verdi.
Tamam.
Ya kokusu bir tuhaf sadece. Onun haricinde.
Ya bizdeki öyle değil.
Evet abi.
Ve bizdeki sabun öyle hayatta akmaz.
Badem çok güzel mesela.
Tamam, ben keçi sütü alayım. Kaça topu?
Top 10 lira ya. Sudan ucuz.
Böyle böyle inandırdılar. Abi bal kabağı da var mı? Evet, bunun için geldik buralara.
Evet.
Tamam öyle.
Kendileri özel karadut suyu yapıyorlar. Sırf bunun için geldik. Bir de şu şahane Küçükkuyu Ege manzarası için. Hemen aşağısı Küçükkuyu Limanı.
Bir tane ye. Koktu bir yerin şişmesin.
Saçmalama. Sırf. Amcası besleyecek mi? Hey bebeğim. Ne oldu söyle. Çıktım buraya. Mıhlı Şelalesi'ne geldik. Küçükkuyu'dan Küçükkuyu'ya çok yakın 16 dakikalık mesafede Mıhlı Şelalesi'ndeyiz. Girişler kişi başı 15 lira. Otopark ücreti yok. Yalnız birazcık taşlık bir yol. Böyle yavaş 10 ile 20 ile gelirseniz daha rahat olur. Yarasalar uçuyor tepede, gördün mü?
Hayret yani sen görmezsin.
<laughs> Bak şurada.
Bakayım.
Nerede su bulsam değerlendiririm. Ya girerim <laughs> ya giremiyorsam da ayağımı sokarım.
Ha burası şey. Burası kötü. Allah çok kötü ya.
Yok bir şey, bir şey yok.
Tamam sen git git.
Gel el ele tutuşalım, birlikte gidelim.
Yok ya beni zorlama hadi bırak.
Tamam peki.
Git sen.
Altınoluk'ta bulunan Kaz Dağları Cam Seyir Terası'ndayız.
Nasıl cesaretli ya.
Bence yapabilirsin. Küçücük çocuk bile korkmuyor Şafak.
Baksana şuraya.
Evet, oradan sonrası.
Şuradan sonrası değişiyor.
Peki şu camın üstüne bas bir adım ya. Elini ver bana.
Aa, yok ya hadi tamam git. Şey oldum zaten.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yok yok.
Manzara süper ama. Gel bak bir adım at.
Altımız var.
Evet, yok bir şey.
Tamam iyiymiş.
<laughs> İyiymiş ne ya. <laughs> İyi hadi gidiyorum ben. <laughs> Korktun mu?
Çok korktum ama manzara çok güzel. Ben de tekrarlayayım burası. Neydi be? Dağın adını unuttum.
Kaz Dağları.
Kaz Dağları'nın tepesinde bulunan cam seyir terası oluyor. 4-5 kilometre taşlı, yani taş parke bir yol var. Ondan sonra çok kötü bir toprak yol var. Oraya da parke yol yapılmayacakmış, bunu öğrendik. Teleferik projesi varmış. Ama yani tam o Instagram'da karşımıza çıkan bu Tayland'da, Çin'de, Minde olan bu hani korkuyor insanlar.
Evet, onlardan gibi değil mi?
Tam o yani. Bir de buranın doğası bak mesela dön. Şöyle dön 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 dön. Çay içilebilir bölüme bak. Mesela şurası tam böyle işsiz çadırsan gelmişsin kayak yapacak mısın? Bir kayak tatili havası var.
Evet. Ne kadar yükseklikteyiz biliyor musun?
Ha yüksekliğini bilmiyorum ve hiçbir yerde de yazmıyor ya.
Evet, hiçbir yerde yazmıyor. Onu araştıralım, söyleyelim.
Ama hava 25 dereceden bir anda 16 dereceye düştü, onu biliyorum.
Bu arada girişler şimdilik 2022 yılında 10 lira kişi başı.
10 lira.
Gözlüğü taktım da etrafı gördüm. <laughs> Görmüyormuş.
Buyurun.
Beğendiniz mi seyir terasını?
Bozuk yok.
<laughs> Çok ayıp ya.
Küçükkuyu.
Dönüyoruz. Son günümüz. Bitiriyoruz böylece de videoyu.
Bitti. Küçükkuyu bu kadardı. Biz aslında Küçükkuyu'ya tatile geldik.
Evet.
Ama burada Akçay, Altınoluk hep peşi sıra olduğu için buradan da ufak ufak yerler gösterdik. O zaman görüşmek üzere.
Bay bay.
Bir tane daha içtim.
Dün içmedim. Son kivimi bugün içiyorum. Tövbe estağfurullah.